Mamutların dolaştığı ve buzulların yükseldiği tarih öncesi dünyanın buzlu bir devrinde Mamut Manny ve arkadaşlarından oluşan canlı bir ekip yaşıyordu. Mamut Manny, tembel hayvan Sid, tatlı kaplan Diego ve çeşitli hayvanlardan oluşan neşeli bir grup, buz diyarında güzel bir şekilde yaşıyorlardı. Manny ve arkadaşları soğuk bir sabah donmuş manzarayı keşfederken bir kar yığınının altına gizlenmiş esrarengiz bir mağarada eski bir harita buldular. Heyecanla haritayı açtıklarında efsanevi Buz Devri kayıp hazinesine ait olduğunu anladılar. Manny ve arkadaşları gözlerinde bir parıltı ve kalplerinde bir macera duygusuyla kendilerinden önce yaşayan dedelerinin hazinesini bulmaya karar verdiler. Yol boyunca buzlu rüzgarlara ve tehlikeli tuzaklara göğüs gererek efsanevi hazineyi ortaya çıkarmak için bir arayışa giriştiler. Yolculukları onları ışıltılı kristallerle dolu buzlu mağaralardan, balıklarla dolu donmuş göllerden ve gökyüzüne değiyormuş gibi görünen karla kaplı dağlardan geçirdi. Haritanın şifreli ipuçlarını takip ederken, yaramaz sincaplardan oluşan bir kabileden, bilmecelerle konuşan yaşlı, bilge bir baykuşa kadar çok sayıda renkli karakterle karşılaştılar. Her karşılaşma onları hazineye biraz daha yaklaştırdı ama aynı zamanda üstesinden gelinmesi gereken yeni zorluklar da ortaya çıkardı. Bu yolculukları sırasında tehlikeli buz köprüleriyle, kurnaz avcılarla ve hatta donmuş denizlerde yelken açan bir korsan çetesiyle karşı karşıya kaldılar. Ancak hızlı düşünme ve ekip çalışmasıyla her zaman rakiplerini alt etmenin ve yolculuklarına devam etmenin bir yolunu buldular. Manny ve ekibi yol boyunca gizli ipuçlarını ortaya çıkarıp eski bulmacaları çözdüler. Ancak tüm bunlara rağmen hedeflerini asla gözden kaçırmadılar. Tehlikeli yolculukların ve zor tuzakların üstesinden geldiler. Sonunda kayıp hazinenin saklandığı gizli odaya ulaştılar ve mutlu bir şekilde hazine sandığını açtılar. Bu hazine, buzlu karanlıkta yıldızlar gibi parıldayan, değerli mücevherler ve antik eserlerden oluşan ışıltılı bir hazineydi.
Yeni buldukları hazineye ve mücevherlere baktıkça, gerçek hazinenin altın ya da mücevher değil, yol boyunca kurdukları dostluk bağları olduğunu anladılar. Yüzlerinde gülümseme, yüreklerinde sıcaklıkla en büyük maceranın birlikte çıktıkları yolculuk olduğunu bilerek evlerine döndüler. Cesaret ve bilgelik barındıran bu güzel macerayı gelecek nesillere de anlattılar ve kalplerinde sonsuza kadar yaşattılar.